Arkadaşlar merhaba, ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte geoguessr coğrafya tahmin oyunu oynuyorum. Hemen e, videoya girerken başladı. İlk haritamızda kolay bir soru büyük ihtimal. Almanca yazıyor. İlk on beş saniye tahmin yapmadım. E, bunun Almanya olduğuna emin değilim. Avusturya'da olabilir. Şöyle biraz bakalım. Hem konuşup hem de oyun oynamak biraz zor oluyor. Ama plakalar beyaz. Almanya büyük ihtimal. Yani gerçi Avusturya'da da öyle de. Neyse Almanya diyelim. Almanya ile Avusturya'ya yakın bir nokta seçeceğim. Ama diğer kişiler de büyük ihtimal benim gibi tahmin yaptı. E, büyük ihtimal yakın bir tahmin olacak. Bir tane daha yaptım. Hadi bakalım nereymiş? Nereymiş? Evet, Avusturya'ymış. Viyana. Neyse, sorun yok. Sorun yok. Ben nereye tahmin ettim? Şurayı tahmin etmişim arkadaşlar. Altıncı benim. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bakalım. Hemen yazıya bakıyorum. Portekizce mi bu ya? Portekizce olabilir. Ee, tabela var. Tabelaya bakalım. Galiba Portekizce arkadaşlar. Portekiz. Önce Portekiz'i işaretleyeceğim. Ama Güney Amerika'dan da bir yer olabilir. Hatta büyük ihtimal Güney Amerika burası. Bence burası Güney Amerika'da bir ülke. Nereye burası acaba? Şöyle biraz gideceğim. Son on beş saniye. Şöyle biraz gitmek istiyorum. Şuraya bakacağım arkadaşlar. Burası Güney Amerika büyük ihtimal. Nere diyelim? Şöyle bir tahmin. Nere acaba? Evet, Güney Amerika'ymış. İspanya'da Portekiz olsaydı ee, elendim diyecektim. Elenmedim. Ama cevap Peru'ymuş. Yani Avrupa olmadığını biliyordum. Evet. Bu sorunun bir benzerini ben ilk oynayışımda görmüştüm sanki. Aynı caddeyi mi sormuşlar? Yok, değil galiba. Bu bir, biraz daha zor bir soru arkadaşlar. Çünkü daha demin biliyorsunuz şehrin içinde yazılar falan e, direkt size ipucu veriyor. E, şimdi bu neresi mesela? Yani tropik bir yerde. Plakayı da göremiyoruz. Çok güzel.
Plaka. Plakası tuhaf bir plaka ama. Yani Avrupa olmadığı kesin de. Ya Hindistan olabilir burası. Hindistan olabilir. Yani yakın. Yakın bence oralara. Önce bir Hindistan seçeceğim. E, bir tahmin de yapalım. Ya şu sayfayı İngilizce yapacağım. Türkçe yapınca gidiyor. Nereymiş? Nereymiş bu? <laughs> Brezilya'ymış arkadaşlar. Brezilya'ymış. Hiç kimse Brezilya tahmin edemedi. Rakipler de sağlam hani. Rakipler de öyle kötü oynamıyor. Demek ki gerçekten zor sormuş. Bir kişi bile e, tahmin edemedi yani. Orada ekran gidiyor arkadaşlar. Bu sayfayı çevirmeyelim. Bura neresi? Bu biraz daha kolay bir soru. Hmm, şurada ne yazıyor? Bu neyce ya? Ha, evet. Tamam tamam İngilizce. İngilizceymiş. İngilizce. Burası sarı plaka mı? İngiltere bence. İngiltere olabilir. Yani İngiltere yakın bir yer. İngilizce konuşuluyorsa Amerika değil burası. Amerika değil. İngilizce konuşuluyor ama Avustralya olabilir onun dışında. Av- Aa, burası sıcak bir yer. Avustralya olabilir. Avustralya, Avustralya, Avustralya. Bir tane daha seçeceğim. Yeni Zelanda da olabilir, bilmiyorum. Yani aa, Singapur'muş. Arkadaşlar Singapur'muş. Ve üç kişi tahmin etmiş. Tebrik ediyorum arkadaşları. Singapur'da da İngilizce konuşuluyor. Ama çok küçük bir ülke yani. Neyse ben en azından Avustralya dedim ama yakın bir tahmindi. Güzel sorular geliyor. Yani ben beğendim soruları bu sefer. İngilizce yazıyor arkadaşlar. Güzel bir yermiş gerçekten. Güzel, sıcak bir yer. İngilizce yazıyor. Sıcak bir yer. Hani İngiltere olmadığını düşünüyorum. Şöyle evlere bakalım. Yani bir ada ülkesi olabilir. İngiltere'ye bağlı. Biraz gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Ha, pardon, sokak bitmiş. Yani gidemiyoruz. Arkadaşlar hemen bir tahmin yapayım bir tane. Bence burası Amerika değil. Burası işte Avustralya olabilir. Ya da bilmiyorum. Neyse Avustralya diyelim. Ama işte Kaliforniya falan da olabilir. Hani Amerika da olabilir. Aa, şu an güvendesin. Tahmin yok diyor başka. Aa, Güney Afrika'ymış. Güney Afrika. Yani yine yakın bir tahmin ama Güney Afrika diyen bir kişi var.
Evet, işte size zor bir soru arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl bileceğiz ki? Yani bayağı bir gitmem lazım benim. Yani burası neresi ki? Hiçbir iz yok. Anca evlerin yapısına falan. Türkiye mi burası yoksa ya? Türkiye'ye de benziyor. Yok, değil değil. Türkiye değil. Gerçi ormandan da nereden çıkardım Türkiye olduğunu? Yani orman başka yerde yok mu? Yani köy evi var ama köy evleri de pek bizim evlerimize benzemiyor. Yok. Burası Amerika'nın kuzeyinde falan bir yer olabilir. Ee, ne bileyim. Kuzey Amerika olabilir veya niye böyle oluyor? Daha hiç kimse tahmin etmedi herhalde. Birkaç kişi. Veya Finlandiya falan da olabilir burası, bilmiyorum. Şili'ymiş. Hiç aklıma gelmedi. Hiç kimsenin de aklına gelmemiş tabii. Zor soruydu. Bu zor soruydu. Evet. Birisi de benim gibi Kuzey Amerika, yani Amerika'nın kuzeyini tahmin etmiş. Benziyor demek oraya. Burası arkadaşlar neresi? Bu kolay bir soru ya. Bu Lehçe yazıyor arkadaşlar. Polonya dili yazıyor. Yanlış bilmiyorsam. Emin değilim tabii de. Polonya, yani Av- Avrupa oldu kesin. Avrupa. yüzde yüz Avrupa da. Biraz bir yazı daha görmem lazım. Bu Polonya dili. Evet evet. Evet. Bu sefer bildim. Yani ülkeyi bence bildim. Zaten endüstri bölgesi yani belli oluyor. Aynı zamanda gelişmiş. Polonya, Lehçe diye düşünüyorum. Evet evet. Nokta C Z. Çek Cumhuriyeti. Aa, Çek Cumhuriyeti. Nokta C Z. Çek Cumhuriyeti arkadaşlar. Evet. Evet ama güzel, güzel. Elendim. Diğer herkes elenmiş bu arada. Ben yeni fark ettim. üç kişi kalmışız. üç kişi kalmışız. Üçüncü ben oldum. iki kişi kaldılar. Evet. Çek Cumhuriyeti tahmin etseydim. Ee, pardon. Pardon. iki kişiymişiz. Ben ikinci olmuşum yanlış. Evet, ikinciyim ben. Evet. Güzel bir video oldu. İkinci bitirdim. Çek Cumhuriyeti'ni bir işaretleseydim belki birinci olmuştum. Ee, Çekçeymiş yani dilleri de. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Ee, umarım bu serinin devamı gelecek. Ee, bu birinci bölümdü. Video tahminlerinizi veya e, önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre videolar yapmaya çalışırım. Ee, bu video bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.